Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Garanti Bankası'nın açıklanan bilançosunu inceleyeceğiz. E, piyasada çokça dönen ama bir de bizlerin hem temel analiz hem teknik tarafta grafik üzerinde bakmak istediğimiz bir bilanço mu? Evet, beklenen şirketlerden. Sizlerin de talebi vardı. Çok fazla yoktu ama yani açıklanan iyi bilanço sayılabilir. Bakacağız bu sebepten dolayı. Analize geçmeden önce de bu videomuzun açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Neden bıraktın dersiniz. Hem Borsa İstanbul hem Amerikan borsalarında çok düşük komisyon bedelleriyle yatırımlarınızı yönetebiliyor olacaksınız arkadaşlar. Hepsi nerede? Midas'ta, o da linkte arkadaşlar. Haydi gelin başlayalım. Evet. Garanti Bankası'na baktığımız vakit BİST otuz bankacılık sektörü, Yıldız Pazar, halka açıklık oranı yüzde on dört. Betası bir sıfır ikiymiş, bir sıfır nokta doksan sekiz. BIST'e göre korele gidiyor neredeyse. Bir biraz hızlı, bir biraz yavaş. Şu an için bir tık yavaş gidiyor BIST'e göre, bilginiz olsun. Aktif büyümesine bakarsak yüzdesel bazda elli bir elli ikiymiş. altmış yedi buçuklara çıkmış. Faiz gelirlerindeki büyüme yüz yirmiden yetmişlere doğru geri gelmiş. Kredi büyümesi elli sekizmiş. elli dokuz diyelim hadi. altmış bir. Kredi büyümelerinde çok hafif bir büyüme var. Mevduat tarafı elli dörtmüş. yetmiş beşe çıkmış. Ciddi manada mevduatlar, mevduatta bir artış var. Ya bu da faizlerdeki artış etkisi diyebiliriz. Ee, öz sermaye büyümesine baktığımız vakit doksan doksan birmiş. Şu an altmış seviyesinde arkadaşlar. Yani öz sermaye büyümesi biraz daha yavaşlamış. E, fiyat kazanç oranı ve bankacılık bankacılık sektörüne göre içindekilere göre ucuzluk pahalılığa değineceğiz arkadaşlar. Şu an için ikilerden üçlere gelmiş. Hisse başı kâra bakarsak on dörtten yirmiye çıkmış. Yani daha karlı bir e, noktada olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bir bakalım. Piotrowski F-score dörtmüş, ikiye düşmüş. Yani biraz e, değer yatırım açısından zayıflamış. Onu söylemekte fayda var. Aktif karlılık yüzdesel bazda altıymış. beş buçuklara doğru geri gelmiş. Öz sermaye karlılığı elliymiş. kırk üç kırk dört aralığına doğru geri geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani biraz daha nötrümsü bir bilanço karşımızda gibi izleyeceğiz. Bakacağız şimdi. Şurada baktığımızda net satışlar her yıl e, böyle aynı rakamlarda aslında baktığınız vakit. Esas faaliyet karına baktığımızda ise şöyle gelsin pardon. Ana ortaklık net dönem kar zararına baktığımızda artarak gelmiş. Yani bu noktada bir başarı var mı? Var. Onu söyleyelim. Tabi orada enflasyona göre bir artışa göre bakmamız lazım. Bakacağız. Yabancı para pozisyonuna baktığımızda ise garantinin pozitifte artıda olduğunu söyleyebiliriz. Yatırımı var mıdır yok mudur? Şöyle bir merak ettik. Yatırımlarında anormal bir artış var. yüzde seksen sekizlik yatırımlarında bir artış var arkadaşlar. Yani bu da önümüzdeki süreçte bankalar arasında ön plana çıkmaya devam edeceğini gösteriyor. Yatırımlarında ciddi bir artış var.
E, baktığımızda net satışları doksan dokuz milyon milyarlardan yüz on beş milyar, yüz on altı milyarlara kadar gelmiş. Onu söyleyelim. Piotrowski F-Score tarafındaki zayıflıktan da bahsettik. Yani orası biraz beni şaşırttı açıkçası. Bulunduğu sektör bankacılık sektörü, fiyat kazanç oranı üç otuz altı, garanti üç sıfır beş ucuz kalıyor. Ee, burada piyasa değeri defter değerinde sektör bir on yedi, garanti bir sıfır dokuz, keza yine ucuz kalıyor. Yine burada da F D F pardon piyasa değeri net satış oranı tarafında bir tık piyasanın üstüne kalıyor. Burada bankacılıkta F D F olmaz. Ağzımız alışmış çıktı. Ee, yani Fastweb Mali Analiz Pro tarafı bu şekilde. Birazdan genel bilanço hakkında fikrimizi, yorumumuzu söyleyeceğiz. Gelin bir de sizlerle birlikte FinTables'tan bakalım. Şimdi FinTables'a baktığımızda arkadaşlar e, net dönem karı yüzde kırk sekiz artmış. Normalde işte şu ağmış şöyle uçuyor böyle uçuyor bir bilanço deniyor ama yüzde altmış beş enflasyon, yıllık enflasyon dediğimizde yüzde kırk sekiz net dönem karı artmış. Biraz enflasyonun altında bir net dönem karı artmış. Onu görüyoruz. Faiz giderlerinde bir artış var. Burası baskılamış. Net ücret komisyon, yani ciddi bir komisyon gelirleri klasik eskiden de olduğu gibi ciddi bir komisyon geliri elde etmiş. Komisyon geliri nedir? İşte bu siz para transferi falan yaparken ve bunların türevleri, bunlardan elde edilen gelirler. E, net dönem karı yüzde kırk sekiz artması da şöyle söyleyeyim. Hmm, nasıl söyleyeyim? Enflasyon altında kalan bir kar büyümesi olmuş. Bunu eksi olarak yazabiliriz. Şöyle Garanti Bankası yabancı özel mevduat kredi tarafına baktığımızda ciddi manada artarak devam ediyor krediler. Burada yabancı özel mevduat kredi tarafında artarak devam ediyor. Bu güzel. En fazla kimde varmış? yüzde yetmiş altısı zaten Garanti Bankası'nın elinde. yüzde beş, yüzde altısı Citi'de, yani Bank of America. Deutsche Bank'ta yüzde dört. Sonra yatırım fonları taşıyor. Emeklilik fonları taşıyor. İş yatırım, garanti yatırım diye geliyor aşağıya doğru arkadaşlar. Ya burada baktığımda dikkatimi çeken zaten malın çoğu garantide. Ee, garanti hangi fonlarda var? Baktığımızda N N F'yi görüyorum. Tanıdık hedef portföyün başarılı fonlarından. Hmm, son portföy dağılımına göre neredeyse yüzde dört buçukluk bir oran tutuyor. İndiğimizde H S B C'nin fonlarında var. İş yatırımı fonlarında var. Yani büyük piyasada bilinen fonların hepsinde var. Yani nasıl bir bilanço var karşımızda? Arkadaşlar açıkçası böyle kar, yani belli noktaları pozitif olsa da aslında biraz da enflasyonun altında kalan bir kar büyümesi var. Burası bence önemli. Ee, diğer noktalar kayda değer iyi pozitif noktalardan biri de yatırımlarındaki artış, yüzde seksen sekizlik artış var. Oralarda pozitif. Yani nötrümsü, nötr pozitif bir bilanço var karşımızda açıkçası. Bilginiz olsun. Şimdi gelin bir de işin teknik tarafına bakalım.
Evet, teknik tarafa şöyle bir baktığımızda Garanti altmış üç fiyatından şu an için kapatmış. altmış üç buçuk fiyatında kapatmış bugün için. E, baktığımızda özellikle Garanti için şunu söyleyebiliriz. altmış bir buçuk altmış bir buçuk T L'nin üstünde kaldığı sürece yön yukarı. altmış bir buçuğun altında kalırsa yön aşağı. O zaman da altmıştır, elli dokuzdur. Buralar kayda değer destek midir? Evet, destektir. Yukarıda dirence baktığımızda artık yani şu direncin aslında üstüne kapatmış. Destek olmuş. altmış üç kırk beş bir nolu destek. Önü altmış sekiz buçuklara kadar açık. Kırdı yetmiş üç, kırdı yetmiş yedi şeklinde yukarıda hedefleri bulunuyor. Aşağıda dediğim gibi altmış bir buçuk çok önemli. Orayı, orayı kırmaması lazım. Orası ciddi manada önem arz ediyor. altmış bir buçuk seviyesi değerli arkadaşlar. E, haftalık bazda baktığımızda yükselen bir noktada, gelgitler olsa da yükselerek devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. Teknik tarafta bu şekildeydi. Bir e, model tarafından baktığımızda şöyle dört tane modele göre ortalama adil değerlemesinde son bilançoya göre yetmiş dört T L gibi bir adil değerleme görünüyor. Durum bu arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.